Herkese merhaba arkadaşlar. Çılgın Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Ben Talat. Bugün sizlerle Sonsuz Noktalar oyununu oynuyoruz. Ee, ne yapacağız? Bunları böyle mi birleştireceğiz? Evet, böyleymiş. Bunu da böyle. Ee, o zaman bunu da böyle.
Oh yeah.
İlk baş en yakındakileri yapayım. Bunlar böyle. Ha, kolaymış ya. Ha, bitmedi mi?
Terrific.
Ha, yüzde yüz çizgili yapmak zorundaymışız. Ha, yok abi, böyle olmuyor. Böyle. Buradan da direkt düz çizgi çizek. Buradan da seksen yedi, doksan beş. Şurayı şöyle yapalım. Yok, böyle değil. Ha, tamamdır.
Stunning.
yüzde yüz oldu. Bugün on altı ah, Ekim. Ne yapacağız? Ha, yine mi aynısı? Oha! Yok abi, burası yanlış oluyor. Abi aslında biraz kolaymış. Ya yanlış yaptım. Şunu da birleştirelim. Ha, burada buradan nasıl geçeceğiz? Al işte. Böyle geçek. Bunu da etrafından dolaşalım. Şöyle. Bunu da böyle yapalım. He, boş yer kalmayacakmış. Bir dakika. Ben bunu yapacağım.
Sen altı. Bunu da şöyle. doksan dört. Ya bir dört tane kalmış çizgi. Ne olacak ondan? Bir dakika. Heh. Böyle gitsem. Abi ne oluyor ya? Of. Bunu böyle, bunu böyle. He. Bunu da ee, böyle yapalım. Bunu yine böyle yapalım. Al işte ya. Heh, buradan. Abi. Of, sinir oldum. Bunu böyle yapacağım. Tamam. Bu da böyle. Şu kadar dört tane şey kaldı ya. Ee, bunu da yok, olmuyor. Abi olmuyor ya, sinirime gitti, yapamadım. Bir dakika, şunları ben bozayım. Bunu böyle yapsam. Bunu da böyle yapsam. Abi. Abi iki tanecik şey kaldı ya. Olmuyor.
Good job.
Oh be! Sonunda geçebildim o bölümü. Yok, böyle olmuyor. Şöyle. Yok, böyle de olmuyor. Bir dakika. Ee, nasıl olacak bu? Bu dümdüz, doğru. Ee, ha, mavi oradaymış. Ben de yanlış yere götürüyorum ya. Abi olmuyor ki. Abi olmuyor. Neyse arkadaşlar, yapamadım. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.